BİM'de ilk defa aktüeller indirime giriyor. Hadi gelin hep birlikte inceleyelim. Bu şekilde Rakle markasının altılı fincan takımı vardı. Bunun fiyatı dört yüz kırk dokuz T L yerine iki yüz doksan dokuz T L'ye düşmüş. Espresso fincanı altılı bu şekilde çok güzeldi. Bunun fiyatı ise altmış dokuz T L'ye düşmüş. İkili borcam Paşabahçe çok ağır ya bu gerçekten. Ama fiyatı çok uyguna düşmüş. Bakın üç yüz yetmiş dokuz T L bu da. Güral Porselen'in yemek takımı vardı. kırk sekiz parça. Bu da iki bin dokuz yüz doksan T L'ye düşmüş. Hisar marka çatal kaşık bıçak seti vardı. Bu da çok uygun fiyattaydı gerçekten. dokuz yüz doksan dokuz T L. Paşabahçe'nin dörtlü çerezlik vardı. Bunda yüz doksan dokuz T L'ye düşmüş. Dörtlü seramik çerezlik vardı. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz T L'ydi. Sürahi vardı. Cam sürahi. Bunun fiyatı ise iki yüz kırk dokuz T L'ye düşmüş. Sunum tabaklı fincan vardı. Bu şekilde desenli iki yüz kırk dokuz T L'ydi fiyatı. Okyanus markasının banyo setleri vardı. Bunlar da fiyatı iki yüz doksan dokuz T L'ye düşmüştü. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın.